Hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde çok bilindik bir şarkıyla sizlerle birlikte olacağım. Bu Kalp Seni Unutur mu şarkısının arpejini göstereceğim. Sonrasında Sait bize eşlik edecek. Arpejimiz dördüncü arpejimiz. 4 dörtlük ve 60 metronomda çalışıyorum yine. Tabi bu arpeji bütün akorlarda kendi denk geldiği tellerinden P parmaklarımızla vurarak çalışacağız. Yani dördüncü tel, mesela Re majörde dördüncü telden alacağız. Sol majörde altıncı telden alarak yapacağız çalışmamızı. Yalnızca kendi tellerinden alacağız. Bundan sonraki bütün çalışmalarımızda da bu şekilde yapacağız. Egzersiz yaparken bütün tellerde çalışabiliriz. Bol bol tekrarınızı yaptıysanız şimdi parçamıza geçebiliriz. Hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün Bu Kalp Seni Unutur mu şarkısında Sait bana vokalle eşlik edecek. Ben de gitarımla eşlik edeceğim ona. Şimdi Bu Kalp Seni Unutur mu şarkısı biraz hızlı. Metronomu 90, yani bir saniyeden artık şeye gitmiş oldu. Daha hızlı bir zamana gitmiş oldu. Dolayısıyla biz 90 metronomda çalacağız şarkımızı. Siz de 90 metronomda eşlik edeceksiniz. Ama ben öncesinde size 60 metronomumuzda, yine mevcut her zaman kullandığımız metronomumuzda yavaşça çalacağım. Birer kayıt onu izleyeceksiniz. Sonra şarkıya eşlik edebilirsiniz. Ama öncelikle 60 metronomda çalışacaksınız. Şimdi bu şarkıyı normal hızında, hatta daha hızlı çalanlar da var. O kadar hızlı gitmesine gerek yok. Duygulu bir şarkı. 90 metronom gayet uygundur. Sait bana eşlik edecek şimdi. Daha doğrusu ben Sait'e eşlik edeceğim ve eşlik gitar olarak çalacağız bu dersimizde.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader.
Gibi istemeden bu kalp seni unutur mu? Bir hasret, bir hüzün vardı, içimde bir hüzün vardı. Söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bir hasret, bir hüzün vardı, içimde bir hüzün vardı. Söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin. Bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı. Benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı. Benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasret, bir hüzün vardı, içimde bir hüzün vardı. Söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bir hasret, bir hüzün vardı, içimde bir hüzün vardı. Söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Anlamı yok tüm sözlerin, Sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin. Bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik hüzün vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bir hasretlik hüzün vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin. Bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni Unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Sevgili Sait'e çok güzel sesinden ve yorumundan dolayı çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Bir sonraki çalışmamızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.